Macera dolu Amerika, Amerika, macera.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yaklaşık üç aylık bir aradan sonra çekeceğim ilk video olacak. O yüzden birazcık gerginim sanırım. Ama e, bugün bahsetmek istediğim konu Work and Travel. E, iki bin on dokuz yazında Work and Travel'la Amerika'ya gittim ben. O yüzden, o yüzden değil. <laughs> Evet, size e, Work and Travel deneyimlerinden bahsedeceğim bu videomda. E, detayları çok hatırlamıyorum. Özellikle işte tam olarak ne kadar tuttu, şuna ne kadar para verdim, ne yaptım falan gibi hatırlamıyorum ama genel bir fikir olarak hani belki işinize yarar yani video. Çok da emin değilim ama bu konuda zaten YouTube'da da çok fazla video var. Ama belki benimkini izlersiniz, beğenirsiniz. <laughs> Belki Work and Travel'a gitmeye karar verirsiniz. Ee, öncelikle Work and Travel ne? Buraya da notlarımı aldım. Notlarımdan bahsedeceğim biraz. Çünkü kafam çok karışıyor, böyle çok konuyu dağıtıyorum. O yüzden notlarımdan birazcık bakacağım, kopya çekeceğim. Evet, öncelikle Work and Travel ne? Work and Travel bir kültür değişim programı diye geçiyor ama aslında çok da kültür programı denemez bence. Çünkü oraya çalışmaya gidiyorsunuz. Hani mevsimlik işçi statüsündesiniz ve herkes sizi gerçekten deli gibi çalışmaya zorluyor diyeyim. Yani hani patronunuza sorun yaşamak istemiyorsanız gerçekten çalışmak zorundasınız. O yüzden ben giderim işte yedi yirmi dört partilerim, Amerikalı arkadaşlar bulurum. Birazcık zor. Tabii çalıştığınız işe göre de değişir hani ama genellikle bulacağınız arkadaşlar işte Rusya, Doğu Avrupa, ne bileyim Sırbistan vesaire, işte Arnavutluk, Bulgaristan, o civarlardaki insanlarla tanışacaksınız. Hani böyle çok Amerikalı arkadaş bulayım, Amerikan aksanımı geliştireyim falan öyle bir şey bilmiyorum. Birazcık imkansız gibi geliyor bana ama tabii ki yapanlar varsa da vardır. İnanılmaz fazla da Türk var. Bunu da söyleyeyim. Ee, ben nereye gittim? Ben New Hampshire diye bir eyalete gittim. Bilmiyorum, belki bilirsiniz. Bilmezseniz de Boston'a bir buçuk saatti. İlk gittiğimizde de ben başka biriyle daha gittim. Beraber gittik. İlk gittiğimizde de Boston'a inip Boston'dan otobüsle bir buçuk saat yol aldıktan sonra böyle New Hampshire'ın Hampton Beach diye küçük bir beach'inde çalıştım. Yaklaşık olarak üç ay falan çalıştım sanırım. Belki üç aydan biraz daha fazladır. Ee, oldukça küçük bir yerde. Ben Ankara'da yaşıyorum. Hani bahçeli evleri bilirseniz, yani bilirsiniz Ankara'da yaşıyorsanız ya da daha önce geldiyseniz. Bahçeli evler yedinci cadde kadar falan. Hadi belki birazcık daha büyüktür. Hani Milli Kütüphane'den yedinci caddenin sonuna kadar. Hadi üçüncü caddenin sonuna kadar olsun. Öyle bir uzunlukta bir yer diyeyim.
Ee, gayet küçük bir yerdi. Hani avantajları da var küçük bir yerde olmanın, dezavantajları da vardır mutlaka. Ee, gittiğim eyalette şey yoktu, vergi yoktu. Sadece federal vergi ödüyorduk. Onu zaten dönüşte geri alamıyorsunuz. Ee, ama oldukça az bir vergi ödüyorduk ve alışverişlerde de vergi olmaması bayağı iyi bir şey. O yüzden tercih ederseniz vergisiz bir eyalet tercih edin bence. Çünkü bazı vergiler yüzde ona kadar falan çıkıyor ve hoş değil. Alışveriş yaparken özellikle hiç hoş değil. Şimdi ben ne zaman başvurdum? Ben Work and Travel'a Ocak ayında başvurdum ama hani böyle işte dönem başlarken Eylül'de, Ekim'de falan başvurmak daha iyi sanırım. Daha çok indirim alabiliyorsunuz şirketlerden. Erken başvuru için daha indirimli oluyor. Ve böyle sanırım, yani bundan çok emin değilim ama bana öyle söylenmişti. İşte iş olanakları falan daha fazla oluyor denmişti. Bilmiyorum, gidip hani çeşitli şirketlerle görüşürseniz onlar sizi bilgilendirir zaten. Ben United Towers adlı bir şirketle gittim, aracı şirketle. Gayet iyilerdi, ben tavsiye ediyorum. Hani oradayken yaşadığım sorunlarda da sürekli işte maillerimize hemen cevap aldık. Ondan sonra böyle WhatsApp'tan aramalarımıza çat diye cevap geldi ki oranın saatiyle buranın saati tamamen farklıydı. O yüzden çok teşekkür ediyorum United Towers'a da. Ee, ben Ankara'dakine başvurdum United Towers'a ama sanırım İstanbul'da, İzmir'de de var. İsterseniz gidip görüşebilirsiniz. Görece olarak biraz daha ucuz bir şirketti benimki. Ee, ucuzluktan konuyu açmışken toplam dediğim gibi tam hatırlamıyorum ama yaklaşık olarak bu program için üç bin dolar civarı bir para harcadım. Sadece gitmek için. Uçak bileti dahil, aracı şirket masrafları dahil, bir de vize masrafları dahil üç bin dolar civarı olması lazım. Ben şöyle gitmiştim buraya. Aslında Work and Travel'a gitme amacım da biraz para biriktirmekti. İşte Türkiye'ye biraz parayla dönerim vesaireydi. Dönemedim arkadaşlar. Hani böyle bir beklentiniz varsa çok alışveriş yapmayın. Ben biraz fazla alışveriş yapmıştım. Hani aralarda da tavsiyelerimi vereyim o zaman. Hani en sona bırakacaktım ama aralarda söyleyeyim. Bence çok kıyafet götürmeyin. Çünkü oradan inanılmaz derecede kıyafet alıyorsunuz. Yani ben aldım. Hani ben aşırı derecede fazla kıyafet aldım. Hatta abartıp böyle e, yapay kürk abartıp yapay kürk manto bile aldım yani. Hani neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama çok tatlı. O yüzden asla pişman değilim. Eğer böyle bir işte ben giderim, üç bin dolar paramı çıkarırım, ondan sonra işte üzerine orada giderim bir on bin dolar kazanırım, geri kalan parayı da Türkiye'de harcarım gibi beklentiniz varsa ya da travel'ımı yaparım sonra Türkiye'de para harcarım gibi beklentiniz varsa çok olmasın. Tabii ki yapabilirseniz ne mutlu size ama hani benim görüştüğüm dört beş kişi, dört beş arkadaşım da bunu yapamadı. O yüzden bilmiyorum yani çok da beklentiniz olmasın.
Ee, dediğim gibi ben Ocak'ta başvurdum ama önce başvurmanızda avantaj var sanırım. Ee, bu üç bin doların içine ilk başta bir dokuz yüz ödedik başvurmak için. dokuz yüz dolar ödedim. Sonra ne kadar ödediğimi hatırlamıyorum vize başvuruları için ama vize, e, sanırım yüz altmış dolar civarı falandı vizeye başvurma ücreti. Bunu zaten hani siz şirketinize veriyorsunuz, o sizin yerinize yatırıyor. Ee, vize. Vize almak bence çok zor değil. Ee, evet, İngilizce bilmeniz gerekiyor ama böyle çok az İngilizcesi olan insanlar da gitti. Gitmedi değil. Ee, orada hani yaşar mısınız? Yaşayabilirsiniz tabii ki. Vize de alabilir misiniz? Alabilirsiniz. Bir de ortalamayı soruyorlar sanırım vizede. Benim ortalamam ne kadardı? Ha, o zaman konuyu dağıtmadan şöyle söyleyeyim. Böyle size şirketiniz bir kitapçık veriyor. İşte Amerika'daki yasalar, kurallar vesaire vesaire diye. İşte diyorlar ki bunu bir okuyun falan. Ben okudum mu? Şöyle bir okudum sanırım da hani önemli numaralar falan filan. Çünkü işte vizedeki mülakatta sorabiliyorlarmış bunu. Ama benim mülakatımda sormadılar. Ben gittim, işte ortalamamı sordu. Ortalamamın neden düşük olduğunu sordu ki gittiğim zaman ortalamam iki kırk civarı bir şeydi sanırım. Ve, e, ben de dedim ki işte ha şeyi gördü sanırım. Bir ortalamam çok düşüktü. Dedi ki bu dönem niye böyle oldu dedi. Ben de dedim ki işte Erasmus'a gittim hani İspanya'ya. O yüzden çok çalışamamıştım falan dedim. Kadın gayet tatlıydı. Ondan sonra öyle ne iş yapacaksın falan gibi bir şeyler sordu. Bu kadar. Sonra zaten vizeyi alıp almadığınız hemen belli oluyor. Böyle size bir küçük kağıt veriyorlar, tebrikler vesaire gibisinden. Oradan vize aldığınız ortaya çıkıyor. Hemen anlıyorsunuz yani vizeyi alıp alamadığınızı. Ve sanırım daha sonra eğer ilk vizeyi alamadıysanız, zamanınız varsa bir daha başvurup tekrar vize almayı deneyebiliyormuşsunuz. Uçak biletini de ben, e, bunu yine gittiğim kişinin arkadaşlarından birisi söylemiş sanırım. Uçak biletini biz ayrı bir şirketten aldık. Bizim kendi şirketimiz sekiz yüz sekiz yüz elli dolar civarı bir şey buluyordu sanırım uçak biletini. Ama biz bir aracı şirketle, yine başka bir şirketle altı yüz dolara bulduk uçak biletini ki gayet iyiydi bence. Ee, bilmiyorum daha ucuza bulan var mı ama gidiş dönüş premium ekonomi. İki bagaj hakkımız vardı. Artı bir de el bagajı, sırt çantası vesaire ye altı yüz dolara bulduk. Ee, İstanbul'dan Boston'a, dönüşümüzde Los Angeles'tan Ankara'ya direkt dönüştü. Aktarma çok zor. Los Angeles'tan Ankara'ya direkt dönüş değil. Los Angeles'tan Frankfurt, Mini, Mini, Frankfurt. Hatırlamıyorum ama Almanya'da bir yere indik. Evet. Sanırım, sanırım Frankfurt'tu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, e, dediğim gibi aktarmalı yolculuk birazcık zordu. İlk başta biz Almanya'dan aktarma yaptık. İlk başta Ankara'dan, ilk uçuşta Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Boston'a. Ki arada böyle Ankara'dan İstanbul'a altı saatlik bir bekleme vardı ve gerçekten çok yorgunduk. Çünkü sabah altıda mıydı neydi Ankara'daki uçağımız? Ee, birazcık zordu. Sonra İstanbul'dan Boston'a uçtuk ve ben uçakta uyuyamadım. Hani bilmiyorum, eğer uçakta uyuma probleminiz varsa, ki ben bundan haberdar değilim yani. Çünkü en fazla yaptığım uçuş dört beş saatti daha önce. Hani uyumama çok gerek yoktu ama sekiz saatlik olunca insan biraz uyuyası geliyor ama hiç uyuyamamıştım ve ilk gidişim gerçekten eziyet gibiydi. Pek hoş bir yolculuk değildi. Ee, dönüşte de Los Angeles'tan Münih'e indik sanırım. Ya da Frankfurt, bilmiyorum arkadaşlar. Çok önemli değil. Almanya'da bir yer dediğim gibi. Ee, o da on saatlik falan bir yolculuktu yanlış hatırlamıyorsam. Oradan da yine iki saat falan da Ankara'ydı. O uçakta uyku hapı almıştım eczaneden. Uyku hapıyla deliksiz uyudum. Bilmiyorum, herkese tavsiye ederim. Uyku probleminiz varsa uyku hapı alın. Ee, neyse, geri dönüyorum. Mülakat da böyle geçti. Daha sonra e, üniversite ortalamanıza dikkat edin. Yani çok düşükse şöyle düşünüyorlar sanırım. Dediğim gibi iki kırk falan da galiba benimki. Ya da iki kırk beş miydi hatırlamıyorum ama öyle bir, o civarda bir şeydi. Eğer üniversite ortalamanız çok düşükse gidip Amerika'da kaçak kalmanız ihtimalini gözden geçiriyorlar. O yüzden vize alamayabilirsiniz. Ki bunu yapmayan yok da değil yani. Oraya gidip kaçak kalıp kaçak çalışanlar da var. Hatta e, turist vizesiyle... Evet. Ee, bir de ben şunu söyleyeceğim. Hani işten önce bence gidiyorsanız hani çok erken de gitmeyin. Yani üçüncü sınıftayken falan gidin. Ya da işte üçüncü sınıfın yazındayken gidin. yirmi biri doldurmuş olun. Çünkü yirmi birin altındaysanız klaplara giremeyeceksiniz, barlara giremeyeceksiniz, içki içemeyeceksiniz. Bilmiyorum, belki bunlar için gitmiyorsunuz ama hani sonuçta oradaki bir ortam, bir deneyim. Belki girersiniz. Kaçak girenler vardı. Başkalarının pasaportunu alıp girenler vardı ama ben böyle bir şeyi yabancı bir ülkede riske atmam. O yüzden istiyorsanız bence benim tavsiyem yirmi bir olduktan sonra gidin. Eğer gece hayatıdır, eğlenmektir vesaire istiyorsanız. Ee, işe gelelim. Bizim ilk, benim gittiğim eyalette New Hampshire'da vergi yok. Ve göreceli olarak biraz daha ucuz bir eyalet. Saatlik ücreti de bu yüzden biraz daha ucuzdu. Yani maksimum on iki dolar sanırım saatlik ücret veriyorlardı. Ama bunu yani yanlış söylüyor olabilirim. Hani hatam varsa kusura bakmayın ama benim girdiğim ilk iş saatlik dokuz dolar veriyordu ve gerçekten çok az. Ve, e, ilk işim, git, yani orayla anlaşıp gittiğim iş Ev sağlıyordu. Bu çok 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 büyük bir artı ve evi de e, haftalık yüz dolardı ama böyle dört kişilik bir evde kalıyorduk biz. dört tane kız. O yüzden çok rahattı. Ev çok rahattı. Mutfağı içindeydi. Hani ortak kullanmamız gereken bir şey yoktu. dört kişi kullanıyorduk sadece. Hani ev konusunda bir sıkıntım yoktu ama ortak kalınan evler biraz daha kötü oluyor ve hani evinize dikkat edin. Biraz daha güzel bir yerlerde kalmaya çalışın. Çok da ucuza getirmeyin bence. Çünkü böyle işte on beş yirmi kişinin bir beraber kaldığı evler var ve banyo sorunu var, tuvalet sorunu var. Bilmiyorum yani bence hoş değil ama eğer bunu göze alıyorsanız gidin. Kalın. yüz dolar fena bir ücret değil ama haftalık. Ee, dediğim gibi ilk işimde saatlik ücretim dokuz dolardı ve ben şey yapıyordum. Böyle işte beachlerde hani kıyafet mağazaları olur ya, kenarlarda bir şeyler satarlar falan. İşin garip tarafı Amerikalılar sweatshirt falan çok alıyor. O yüzden biz sürekli sweatshirt satıyorduk. Hani tişört falan değil. Sweatshirt, işte pantolon vesaire böyle işte ne bileyim terlik, merlik o civarda şeyler satıyorduk. Bütün gün ayakta durmak zorundasınız. Oturamıyorsunuz. Yemek aranız iki saat falan da yanlış hatırlamıyorsam. Hani ilk işim çok da güzel bir iş değildi. Ve ikinci iş bulmaya izin vermiyordu. Ayrıca benim sözleşmemde overtime yazdı, yazmasına rağmen overtime vermiyordu. Bu eyalette overtime yok diye. O yüzden kavga etmeye hazır olun eğer sizin patronunuz da böyle diyorsa. Hani sözleşmenizde ne yazıyorsa onu vermek zorunda. Bu arada benim sponsorum C I E E'ydi. Gayet iyi bir sponsor. Hani kaç kere aradık, rahatsız ettik. Sürekli cevap verdiler hani ilk başta. Hani biraz sıkıntılı süreçler yaşadım ben orada işle ilgili. Daha sonra biz o işi değiştirip hani sponsor size iş bulmuyor. Eğer iş değiştirmek istiyorsanız, ikinci iş istiyorsanız kendiniz bulmak zorundasınız. Biz de böyle tam sezon ortası iş değiştirmeye karar verdik. Dayanamadık o iş. Ee, orada işte çok fazla otelle konuştuk, housekeepinglik olarak iş aradık vesaire. Hani böyle işte yiyecek yerleriyle falan konuştuk. Ama bizim yani benim iş aradığım sezon birazcık da artık böyle sezon ölmeye başlıyordu. O yüzden biraz zor. Hani eğer ikinci iş arıyorsanız özellikle dört Temmuz'dan önce bulmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü dört Temmuz en kalabalık günlerden biri. Böyle işte çıldırıyorlar. Hani dört Temmuz'da dışarı çıkıp kutluyorlar, havai fişek falan atıyorlar. O yüzden dört Temmuz'dan önce iş bulursunuz garanti. Bulmamanızın imkanı yok. Fakat böyle sezon ortasına geldikçe biraz işler zorlaşıyor. Ben Biz işi ne zaman değiştirdik? Temmuz'un sonu gibiydi sanırım. O yüzden birazcık zor bulduk. Fakat ikinci iş olarak değiştirdiğim işim housekeeping'liğe geçtik. Saatliği on dolardı. Günde beş saat kesinlikle garanti çalışıyordunuz. Overtime yoktu. Hani günde sadece beş saat çalışıyorduk. O yüzden ikinci bir iş olarak da Meksika restoranına line cook olarak işe girdik.
Ee, gayet eğlenceliydi bence ama inanılmaz yorucuydu. Biraz da yorucu olması hani çalıştığınız kişilere göre de değişiyor. Housekeeping'de de şuna değineceğim. Çok fazla şikayet eden vardı. Ama benim çalıştığım otel çok temizdi genel olarak. Gelen müşteriler falan da çok temizdi. O yüzden hani hiç şikayet etmiyorum. Biraz daha şanslıydım galiba. Hem housekeeping'de hem Meksika restoranında oldukça şanslıydım. Daha sonra ilk işimizden ayrıldığım için e, ev de değiştirmek zorunda kaldım. Üç kere ev değiştirdik. İkinci bulduğumuz evde bir arkadaşımızın sayesinde bulduk. Orada çalışıyordu. Onun patronunun evleri vardı. Hani o bize yardımcı oldu. İkinci ev yüz yirmi dolardı haftalığı. Üçüncü eve de para vermedim. Kaçak kaldık. Bu housekeeping'de tanıştığımız bir kızın e, ikinci işi ev sağlıyormuş. Onlar sezonluk ödüyordu. Bir anda ödüyorlardı parayı. Dedi ki işte benim oda arkadaşlarım gidecek. İstiyorsanız gelip kalabilirsiniz ikiniz. Öylece e, ikinci, üçüncü eve para vermeden iki üç hafta boyunca orada kaldık. Daha sonra işte travel'a çıktık. Ekim'in başı civarıydı galiba travel. Ee, travel'da da ne kadar masraf yapacağınız size kalmış. Ne kadar süreyi travel'a ayırdığınız da size kalmış. Şunu söyleyeceğim. Çalışma vizeniz üç ay falan oluyor ama daha önce gitmek isterseniz üç aydan önce bir ay önce gidebiliyorsunuz. Ve üç aydan sonra da bir ay sonra da tekrar gezmek için kalabiliyorsunuz. O yüzden çok sorun yok. Travel'da da harcamalarınız tamamen size kalmış. Nereye gitmek istediğiniz tamamen size kalmış. Dönüş biletiniz nereden ona göre ayarlayabilirsiniz. Hani kaç kişi gideceksiniz, orada arkadaş buldunuz, onlarla travel yapacaksınız. Bunlar tamamen oraya gittikten sonra oluşan şeyler. Hani burada kafanızda bir plan varken, ya burada ne kadar plan yaparsanız yapın, oraya gittikten sonra her şey değişiyor. Ve oraya uyum sağlıyorsunuz, planlarınız çok fazla değişiyor. O yüzden her şey aslında biraz oraya gittikten sonra belli oluyor ama burada size söylemek istediğim, eğer burada paranız yoksa, ki üç bin dolar dediğim gibi ben de bin beş yüzle yanımda gittim galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hani bin dolar, bin beş yüz dolar civarında cep harçlığım vardı üç binin haricinde. Ee, yetmeyebilir, onu söyleyeyim. Çünkü gittiğiniz eyalete göre de değişiyor ama eğer böyle küçük bir eyalete gittiyseniz ya da böyle küçük bir yerde çalışıyorsanız bir kere hani taksi kullanmak zorundasınız. Taksi değil de Uber ya da Lyft kullanmak zorundasınız. Hani masrafınız çok olacak, market masrafınız olacak, ilk gittiğinizde temizlik masrafları vesaire vesaire. O yüzden mutlaka cep harçlığınız birazcık fazla olsun bence. Alışverişe de dikkat edin. Benim tavsiyem buradan çok fazla şey götürmeyin. Oradan çok fazla şey alacaksınız. Çünkü Amerika ucuz bir yer. Hani belli mağazalar var.
Ve gerçekten alışveriş yapmak çok ucuz. Makyaj ucuz, alışveriş ucuz, yemek ucuz. Ha, eğer organik beslenme takıntınız varsa yemek çok ucuz değil. Çünkü gittiğiniz hani marketlere göre de değişiyor ama yok eğer ben işte her şeyi yerim çok önemli değil diyorsanız gerçekten Walmart olsun işte başka marketler olsun gerçekten çok ucuz alternatifler var. Sağlıklı mı? Çok değil. Ama idare edeceksiniz. Yani üç ay boyunca oraya çünkü eğlenmeye, tabii ki eğleniyorsunuz. Yanlış anlamayın. Eğlenmiyor değilsiniz. Eğleniyorsunuz ama üç ay boyunca bir rezillik çekiyorsunuz. Yani ben burada yapmayacağım, hayatta yapmayacağım şeyleri orada yaptım. Ee, bir daha yapar mıyım Work and Travel? Yapmam. Hani şunu söyleyeyim çünkü oraya gerçekten çalışmaya gidiyorsunuz ve Türkiye'de asla yapmayacağım şeyleri yaptım. Hani asla yemeyeceğim şeyleri yedim. Bilmiyorum, çok garip bir ortam yani hani bunu anlatamıyorum ama oldukça ilginç bir yer. O yüzden biraz hazırlıklı olun. Dediğim gibi paranız olsun yanınızda. Tavsiye ediyor muyum? Evet, tavsiye ediyorum çünkü çok iyi insanlarla tanıştım. Ee, kötü deneyimler oldu mu? Evet oldu. Döndükten sonra da oldu. İşte oradayken de yaşadığım şeyler oldu. Hani ama e, insanı büyüten bir tecrübe mi? Evet. Yani bir kere Amerika'da, Amerika böyle çok güvenli bir yer falan değil yani ama hani gittiğiniz yere göre de değişiyor tabii de. Ya bir kere başka bir ülkede hani Türkçe konuşulmayan bir yerde, çünkü ne kadar İngilizcemiz iyi olsa da, ki benim İngilizcem iyiydi yani ama İngilizcesi iyi olmayanlar için de aynı şey geçerli. Ne kadar iyi olsa da başka bir yerdesiniz. Başka bir pasaportunuz var. Hani e, oranın vatandaşı değilsiniz. Orayla aynı statüde değilsiniz oradakilerle. O yüzden e, çok başka bir deneyim yani. İnsanı büyütüyor ama olgunlaştıran bir deneyim. Evet. Ayrıca böyle çok zor şartlarda tanışıyorsunuz. Değer mi? Değer bence. Amerika'ya bir daha gider miyim? Büyük ihtimalle giderim. Çok iyi insanlarla tanıştım. Çok iyi arkadaşlıklarım oldu. Hani e, tavsiye ediyorum. Gerçekten çok iyi insanlarla tanışabileceğiniz bir yer. Hala görüşüyorum mesela bazılarıyla. O yüzden e, bence gitmenizi tavsiye ederim ama işin şunu şuna bağlanıyor. Yani en sonunda eğer paranız varsa yapabilirsiniz. Hani birazcık paranızla rezil olmaya gidiyorsunuz. <laughs> Yani bu üzgünüm ama böyle. Paranızla deli gibi çalışmaya gidiyorsunuz. Öyle işte lüks yaşamaya falan gitmiyorsunuz. Her ne kadar Amerika ucuz olsa da. Bunu göze alın. Eğer çalışamayacaksanız gitmeyin. Hani gerçekten çok zor. Çalışma kısmı çok zor. Ee, paranız olsun. Paranız varsa gidin. Paranız yoksa ben para kazanmaya gidiyorum demeyin. Çünkü kazanabilirsiniz, kazanamayabilirsiniz. Ama elinizdeki para sizin güvenceniz. Biz mesela bu gittiğim işte kişiyle beraber ben benim telefonum çat diye orada bozuldu. Zaten eski bir telefonla gitmiştim.
Ee, telefonum çat diye bozulunca iki üç haftalık e, maaşımla hani telefon aldım. Ve sıfır paraydı yani. Kirayı başka bir arkadaşımızdan istemek zorunda kaldık. Çok teşekkür ediyorum Mustafa. Buradan sana selam gönderiyorum. <laughs> O yüzden paranız olsun, parayla gidin arkadaşlar. Hani Amerikan bankaları da biraz garip. O yüzden nakitin, nakit, nakitiniz olsun yani. Nakit saklayın bir yerde. Yanınızda nakit olsun yani. Bankaya yatırmayın, güvenmeyin bankalara. Çünkü günlük çekme limitiniz var vesaire, bilmiyorum. Çok garip garip şeyler var yani Amerikan bankalarında. O yüzden nakitle gidin. Bir de şöyle bir tavsiyem daha var. Ben Amerika'ya gitmeden önce saçımı mora boyatmıştım. Buraya da belki fotoğrafını koyarım. Hani gezerken saçlarım o kadar uzamış ki, o kadar kötü gözüküyor ki yapacak bir şey yok. Bence o yüzden tavsiyem şu: eğer saçınızı boyatıp gidiyorsanız ya böyle oradan hani saç açıcı alın, alıştırma yapın. Saçınızı açıp tekrar boyayın travel'a çıkmadan önce. Ya da saçınızı boyatmayın, doğal doğal gidin. Doğal doğal gelin. Çünkü saçımın dipleri o kadar kötü gözüküyordu ki yani. Hani bu da benim size tavsiyem olsun. Videoyu editlerken fark ettim. Eğer sorunuz olursa aşağıdaki yorumlara e, sorularınızı yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bundan sonra daha düzenli video yüklemeye çalışacağım ama söz de vermiyorum yani, bilmiyorum. Birazcık tembellik yapabilirim. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.